Merhabalar. Öncelikle çok iyi bir oyuncu değil. Yani yüksek liglere çıkmadım. Sıralama yapmadım vesaire. Kendi bildiğim kadar dilim döndüğünce anlatmaya deneyeceğim. Kindred öğretici yapacağız. Şimdi bu char'ın değişik değişik metaları çıkıyor. Genelde on hit build'ini kasıyorlar. Değişik yani tank eritmeye oynuyorlar vesaire. Ama ben bu char'a ilk alıştığımda Tahsildar ebedi kasılıyordu. Çok da güzel tek atıyordu. Şey giriliyordu, saldırıya devam giriliyordu. Yani oynayış tarzım hep ona göre şeydi, endeksliydi. Karakteri tek atmayınca taşıyamaz olduğumu fark ettim. Erken oyunu zayıf kalıyordu. Ve farklı yöntemler buldum. İnternetten araştırdım vesaire. Çok da güzel bir build buldum. Yoğumu kasıyorlar ilkten. İşte E attığın rakibe yoğumu basıyorsun. Garanti yakalayıp o üç vuruş atabiliyorsun vesaire. Keskin sağanak girdim, denedim bu maç. Yani değişik şeyler oluyor. Denemede fayda var. Deneyin. Bir de Türkiye'de, yani Türkiye sunucusunda şöyle bir güzellik var. Yani sen adama üç vuruş dört vuruş atıyorsun. Çeyrek cana iniyor vesaire. Diğerleri de bir tırsıyor, bir korkak oynuyor. Ya bu adam keser bizi diyerekten. Yani adamlar anlıyor. Ya da sadece sana çöküyorlar. Geri kalanlara bir şey kalmıyor. Hasar kalmıyor. Yani sürekli hasarı hesaplayamıyorlar. Kindred'ı aldın. Rakibin hiçbir önemi yok. Kindred'ın olayı rakip güçlüyse. üç otuzda Scuttle çıkıyor. Ona denk gelmemeye uğraşıyorsun. Rakip güçlüyse eğer. Rakip güçsüzse zaten gene Scuttle'a kalmıyor. Sen rakip ormana gidiyorsun. Kartuş güçsüz. Kartuşu ilk seviyelerde yenebiliyorsun. Red'i alıyorsun. Rakip maviye gidiyorsun. Yani maviden başlayacak kesin bir rakip varsa ve güçsüzse erken oyunda rakip maviye gidiyorsun. Adamı kestin mi orada? Öne geçiyorsun. Sonra adamın redine gidiyorsun. Kendi ormanını dönmeyi bırakıyorsun. Yani rakibe baskılı oynuyorsun. Ha, elo yükseldikçe takipleme oluyor. Onu da hesaplayacaksın. Yani takipleyebilir bir şey mi var? Bot lane'in nasıl ya da top lane'in güçlüyse onlar da itiyor. Gelemiyor yani, minyonunu bırakıp gelemez adam sana. Gelirse top lane ya da bot lane'in öne geçiyor. Öyle artılar oluyor. Yani baskın yapmak iyidir. Videoda işte ezdiğim rakipler var. Güçsüz rakipler var. Erken oyunda ezebileceğimiz rakipler var. Şimdi rakip güçlüyse ne yapacağız? Rakip güçlüyse işte red'inden başlayacaksa Rengar vesaire. İşte rakip red'inden başlar. Biz tam tersi mavimizden başlayacağız ki rakibe denk gelmeyelim. Çünkü denk geldiğimizde kesebilirler. Yani bir de iki türlü baskın şekli var. Yani bakıyorsun oyuna, eşit gidecekse sende ne olacağını kestiremiyorsan genelde ormanına dön. Yani rakiple de denk gelmezsin kolay kolay. Rakip senin ormana baskın gelebilir. Biliyorsun genelde Q var, sıçra var. Kaçılır. Kindred'la kaçması çok zor değil. Yani kitle kontrolle invade atarlarsa ona yapabilecek hiçbir şey yok. Diyelim bot lane'in güçlü, ezecek. Yani bota gideceğinde aşağıda olduğumuzu, mavi takım olduğumuzu hesaplayaraktan anlatıyorum şimdi. Mavini, Gromp'unu, red'ini alıp gidebilirsin. Takım arkadaşlarına söylersin, gitmeyin, gidersin. Ya da ne bileyim şey yapabilirsin. Ee, dediğim gibi baskın atacaksan rakibe red'ini alıp rakip maviye gidebilirsin. Oradan bota gidersin ama orada genelde şey yapıyorlar. Kule altına çekiliyorlar. Çünkü jungle'ları da öyle biliyorlar yani. Yani top lane'e gideceksen red'ini alıyorsun. İşte red'e çarp atmıyorsun, genelde yardım ediyorlar. Yardım edilmezse çarp atıyorsun, zaten yapacağım bir şey yok. Yani genelde üç yani tekli kampları alıp üç seviye olup gank atabiliyorsun. Böyle bir güzelliği var.
Gank atamayacaksan da ormanını normal dönüyorsun. Rakip jungle'a denk gelmemeye uğraşıyorsun. Yani şey kovalıyorsun ya. Ee, kim şeyse, itiyorsa, kim önde oynuyorsa, onu kesebileceğine inanıyorsan öyle. Orta koridora baskın yapmanın bir matematiği yok. Yani adam çok itmiştir, gidersin. Çünkü orta koridor yani yakın her tarafa. Sana bağlı bir durum yani. Orta koridor çok şey bir olay. Duruma bağlı bir olay. Ona yapılabilecek bir şey yok. Ama top ya da bota plan yaparak gidebiliyorsun. Yani yükleme ekranında bakıyorsun. Tamam benim top lane'im ezecek. Dive atarım vesaire yaparım dersin. Gidersin. Ya da mavisinden başlayacak gene. Ee, üçüncü seviyede kesebilirim. Şu an kesemem dediğin ya kaçabilecek bir şampiyon varsa şey yapıyorsun. Kendi redini alıyorsun. İşte gene üç üçüncü seviyeye ulaşıyorsun. Rakip ormanını tam dönecek bir şampiyonsa, seviyeden güçlenen bir şampiyonsa yani işte gene aynı üç kampını alıyorsun. Rakip red'e gidiyorsun. Öyle şeyler yapabilirsin. Yani durumu çok duruma bağlı bir şampiyon Kindred. Kindred'ı dümdüz oynayarak bir yere gelemezsin. Yani Master Yi, yani kime verirsen ver. LoL'e yeni başlamış biri olsun gerekirse. Çok basit. Tüm ormanını dönüyorsun. Scuttle alıyorsun. Gank atılacak bir yer var mı? Yok. Base'ini atıyorsun. Item alıyorsun. Bir daha aynı. Bir yerden sonra zaten karakter açılıyor. Kesmeye başlıyor. Yani Warwick de Kindred gibi. Duruma bağlı. Ezecek koridora gidiyorsun genelde. Düşen koridoru öne geçirmesi zor oluyor. Yani matematiği bu aslında. Çok zor bir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani beş dakikada dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yani öyle oynaya oynaya öğreneceğiniz bir şampiyon. Yani LoL komple oynaya oynaya öğreneceğiniz bir oyun. Vakit harcamaya değer mi, dereceli oynamaya değer mi tartışılır bir konu. Yani keyif alıyorsanız yapın. Keyif almıyorsanız başka insanların oyununu da zehir ediyorsunuz. Hiç gerek yok. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarıma da bakabilirsiniz.